Ali Bey bak, Recep Gürkan hani söylüyorsun ya. Merhaba der misin?
Bayrağın arkasına niye saklanıyor?
Merhaba der misin? Hoş geldin.
Başkanım, burada canlı çiçekler burada da.
Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Sağlık, şeref verdiniz.
Beğendiniz mi parkı? Evet. Tamam. O zaman en güzel çiçek sizsiniz. Tamam mı?
Gel gel sen de gel.
29 Ekim bizim tarihimizin yazıldığı gündür ve o güne uygun bir şekilde yaşatılmalı, anılmalı, kutlanmalıdır. Türk bağımsızlığını, Türk Cumhuriyeti'ni korumak ve savunmaktır. Edirne Belediyesi önemli bir yatırımını bu defa Edirneli gençler için gerçekleştiriyor. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Cumhuriyet Gençlik Parkı kapılarını hizmete açıyor. Çünkü birlikten Cumhuriyet doğar. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın kutlu olsun Edirne ve aziz şehitlerimizin anısına saygı duruşuna.
Bugün hem Cumhuriyetimiz için hem milletimiz için gerçekten çok anlamlı, çok değerli bir gün. Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve Türk milletinin hep beraber belki de dünyada ilk kez emperyalist milletlere karşı, ordulara karşı milletiyle beraber karşı duruşunun zafere dönüştüğü ve bu zaferin de Cumhuriyetle taçlandığı bir gün bugün. Dile kolay, 98. Yılı kutluyoruz. İnanıyoruz ve bunun mücadelesini vermeye kararlıyız ki Türkiye Cumhuriyeti daha nice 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 98 yılları yaşayacaktır. Bu özel günde, bu anlamlı günde Atatürk'ün evlatlarına, Atatürk'ün torunlarına, onunla aynı felsefeyi, aynı düşünceyi, aynı yaşam tarzını belirlemiş Türk milletinin güzel evlatlarına, Edirne'mizin değerli gençlerine, çocuklarına bu parkı armağan etmek istedik. Aslında baktığınızda TOKİ yönetimi, yeni TOKİ yönetimi uzun süredir bunu istiyordu. Araya o girdi, bu girdi, biraz uzadı, biraz gecikti. Ama bunu bugün Cumhuriyet'in 98. yılında açmak bizim için de ayrı bir mutluluk, ayrı bir onur. Şimdi burada oynayan o cıvıl cıvıl çocuklarımızı, gençlerimizi gördükçe Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti'ne olan inancımız, onun büyük davasına, Cumhuriyeti gençlere emanet eden anlayışına olan inancımız bir kez daha pekişiyor. Tabii yeterli olmayabilir, eksik olabilir ama emin olun burası gençlerimiz için yeni bir yaşam kaynağı, yeni bir enerji kaynağı, yeni bir nefes alma alanı olacak. Ben burayı ne belediyemize ne de TOKİ yönetimine emanet ediyorum. Ben burayı siz değerli gençlerimize, çocuklarımıza emanet ediyorum. Burada büyükleri sokmayacaksınız. Burasını kirletmelerine izin vermeyeceksiniz. Buraya çöp atmalarına izin vermeyeceksiniz. Anlaştık mı? Atanları uyaracaksınız. Burada bizim egemenlik alanımız burası diyeceksiniz. Söz mü? Söz mü? Peki. Ama bugün Park Bahçeler Müdürüm de burada, Gökhan Göç. Nerede Gökhan? Göremiyorum Gökhan'ı. Evet. Güzel bir futbol alanı oldu. Güzel bir basketbol alanı oldu. Oturma ünitesi var. Ama burada daha küçük yaştaki çocuklarımız için, evet TOKİ'nin içinde var biliyorum ama burasını bir kompleks haline getirmek lazım. Yan taraftaki boşluklara, hem o tarafa hem bu tarafa, kadınlarımız için de oturma alanları yapalım ve çocuklarımız için de çocuk oyun grupları yapalım diyorum. Yani bu fikir tasdik gördü zannediyorum. <laughs> Tamam mı? Oradan görüyorum, evet. Tamam mı Gökhan? Ne kadar sürede yapacağız? 15 gün diyor ama ben 15 günde ben koyayım, bir ay diyelim. Yılbaşına kadar. Tamam, yılbaşına kadar. O zaman yılbaşında da açılışını yapacağız. Her iki tarafına da oturma alanları yapalım, kamelyalar yapalım. Ama mutlaka çocuk oyun parkları da koyalım. Böyle güzel güzel oynasınlar. Değerli hemşerilerim, 2014'te göreve geldiğimizde Edirne'de toplam irili ufaklı 45 çocuk oyun parkımız vardı.
Elbette çocuklar hepimizin en kıymetlileri, en değerlileri. Onlar bizim gözlerimizin bebekleri. Bütün çabamız, bütün mücadelemiz onlara daha konforlu bir yaşam, daha güzel bir ülke ve daha güvenli yarınlar bırakmak. Mücadele bunun mücadelesi. O yüzden şundan emin olmanızı isterim ki ben de bütün belediye çalışan arkadaşlarım da kendi çocuklarımız için ne istiyorsak hepimizin çocukları için onu istiyoruz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bugün 7,5 yıl sonra 45 parklı aldığımız Edirne'de Cumhuriyet Gençlik Parkı ile beraber 131. parkımızın açılışını yapmış oluyoruz. Bu anlamlı bir sayı, anlamlı bir rakam ama yeterli mi? Yetmez. Daha da çok yapacağız. Çünkü Atatürk'ün Cumhuriyeti emanet ettiği gençlerimiz, çocuklarımız inanıyoruz ki her şeyin en iyisine, en güzeline layık. Sevgili çocuklar, Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşamı, ilkeleri, devrimleri ışığınız olsun, rehberiniz olsun. Onun yolundan hiç ayrılmayın. Biliniz ki onun yolundan gittiğiniz sürece Türkiye Cumhuriyeti tıpkı Atatürk'ün de dediği gibi ilelebet payidar kalacaktır. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyet Gençlik Parkımız sizlere hayırlı olsun. Evet. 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 Gençlik Cumhuriyet Gençlik Parkı'nın kurdelesini gençler kesiyorlar. Evet. Hadi keselim.
Parkımızın açılışı sahipleri tarafından gerçekleştirilmiştir. Edirne'mize hayırlısı olsun.
O topu kime vereyim?
Bize
Ahmet.
yalnız cumaları, yalnız ışıklı caddelerde mağazaları. İnanın güzel günler göreceğiz çocuklar.